Gale elqiha ya Musa. Allah buyurdu. Yere at onu ey Musa. Fe elqaha. Musa attı. Fe izâ hiye hayyetun tes'a. Bir de ne görsün o koşan kocaman bir yılan. Gale huzha. Allah al onu dedi. Ve la tehaf, korkma. Senu'iduha siretaha'l ula. Biz onu yine ilk durumuna sokacağız. Vazmum yedeke İlâ cenahike, elini böğrüne sok. Tahruç beyzâe min gayri su'in ayeten uhra. Bir hastalık olmadan ayrı bir mucize olarak bembeyaz bir durumda çıksın. Linuriyeke min ayatinal kubra, ki sana en büyük mucizelerimizden bazılarını göstermiş olalım. İzheb ila firavune. Şimdi sen Firavun'a git. İnnehu daga. Çünkü o azdı. Kale Rabbi şrahli sadri. Musa dedi ki Rabbim benim göğsümü aç, risalet görevini yüklenebilmesi için yüreğimi genişlet. Ve yessirli emri, bana işimi kolaylaştır. Vahlul ukdeten min lisani, dilimin düğümünü çöz. Yefkahu kavli, ki sözümü anlasınlar. Ve ce'alli veziren min ehli, bana ailemden bir vezir ver. Haruna ahi, kardeşim Harun'u. Uştut bihi ezri, onunla arkamı kuvvetlendir. Ve eşrikhu fi emri, onu da işime ortak yap. Key nüsebbihake kethira, ki seni çok tesbih edelim. Ve nazkurake kethira, ve seni çok analım. İnneke kunte bina basira, şüphesiz sen bizi görmektesin. Gale gad utite sö'leke ya Musa. Allah buyurdu ey Musa, istediğin sana verildi. Ve lekad menenna aleyke merratan uhra. Zaten biz sana bir kez daha lütufta bulunmuştuk. İz evhayna ila ummike ma yuha. Sen doğduğun zaman annene vahyedileni vahyetmiştik. Eniqzifihi fit tabut. Onu sandığa koy. Faqzifihi fil yem. Suya at. Fel yulqihil yemmu bis sahil. Su onu sahile bıraksın. Ya'khuzhu aduvvun li ve aduvvun lehu. Onu benim de düşmanım, onun da düşmanı olan biri alacaktır. Ve alkaytu aleyke mehabbeten minni ve li tusna'a ala ayni. Gözümün önünde yetiştirilmen için senin üzerine benden bir sevgi koydum. Görenler senin üzerine koyduğum bu sevgiden ötürü seni sevdiler. İz temşi uhtuke fetakulu hel adullukum ala men yekfuluhu. Kız kardeşin ona bakacak birini size göstereyim mi diyordu. Faraca'naka ila ummike. Böylece seni annene geri verdik ki key Takarra aynuha ve la tahzen. Gözü aydın olsun, üzülmesin. Ve katelte nefsen. Sen bir de adam öldürmüştün. Fenecceynake minel gam. O zaman da seni tasadan kurtarmıştık. Ve fetennake futuna. Ve seni iyice denemiş sıkıntılardan kurtarmıştık. Felebiste sinine fi ehli Medyene. Medyen halkı arasında yıllarca kaldın. Thümme ci'te ala kaderin ya Musa. Sonra belirlediğimiz bir vakitte bize geldin ey Musa. Vastana'tuke li nefsi. Seni kendim için yetiştirdim. İzheb ente ve ahuke bi ayati. Sen ve kardeşin ayetlerimi götürün. Ve la teniya fi zikri. Beni anmakta gevşeklik etmeyin. İzhaba ila firavuna. Firavuna gidin. İnnehu daga. Çünkü o azdı. Fekula lehu kavlen leyyina. Ona yumuşak söz söyleyin. Leallehu yetezekkeru ev yahşa. Belki öğüt alır veya korkar. Kala Rabbena innena nekhafu en yafruta aleyna. Dediler ki Rabbimiz onun bize taşkınlık etmesinden korkuyoruz. Ev en yadga yahut iyice azmasından. Kale la tehâfâ, korkmayın dedi. İnneni ma'akuma, ben sizinle beraberim. Esma'u ve ara, işitir ve görürüm. Fe'tiyahu fekûlâ. Haydi varın ona deyin ki inna rasula rabbike, biz senin Rabbinin elçileriyiz. Feersil ma'na beni İsrail, İsrailoğullarını bizimle gönder. Ve la tuazzibuhum, onlara işkence etme. Gad ci'nake bi ayetin min rabbike, biz Rabbinden sana bir ayet getirdik. Vesselamu ala men ittaba'al huda, esenlik, selamet, hidayete uyanlaradır.